Bayanlar baylar, sevgili dostlar, Brada T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize burada kalp, çaylarınızı alın. Gel. <coughs> Haber uzayına hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta oyun, teknoloji, popüler kültür dünyasında neler yaşandı? Hızlı bir tur atacağız. Haftalık haber yetmezliğini karşılayan ilaç gibi program Haber Uzayı başlıyor. Gün geçmiyor ki bir Fortnite haberiyle daha karşılaşmayalım. Epic Games'in başı telif davalarıyla dertte. Turuncu tişörtlü çocuk diye tanınan bu bebenin saçma sapan dansı büyük ilgi görmüş. Epic Games Velet'in aynı zamanda iyi de bir egzersiz hareketi olan bu dansını na böyle aynen olduğu gibi Fortnite'ın içine copy paste yapmıştı. Bir dönem Fortnite'ın en popüler dansı olan turuncu tişörtlü çocuğun dansını Epic Games Veled'in annesinden izin almadan oyuna eklediği için bilinçli anamız Epic'e yapıştırmış telif davasını. Milyonları hüpletiyorsunuz, acık da bize koklatın diyen anamıza Fortnite'a az da olsa bir zarar vereceği için buradan alkış gönderiyorum. Güzel anam benim. Anam. Son olarak Zeus'un pipisiyle Arap camiasını karşısına alan Ubisoft bu sefer de L G B T I ordusunu karşısına aldı. Nasıl mı? Şöyle ki Assassin's Creed Odyssey'de kadın ya da erkek karakter seçebiliyoruz. İstersek kadın erkeğe, erkek kadına, kadın kadına, erkek erkeğe, bekçi uşağa, sonra herkes uşağa şeklinde bir takım farklı kombinasyonlarla Cesur ve Güzel dizisi misali fantastik ilişkilere girebiliyoruz. Bu tamamen sizin fantezi dünyanıza kalmış. Ancak oyunun yeni çıkan genişleme paketinde bulunan bir görevde oyuncular sadece karşı cinsle şah yapmaya zorlanmış. Oyunun tüm bölümlerinde şanlı Gay bayrağının sancaktarlığını yapan bireylerin ayrımcılık sensörleri aktif olmuş ve Ubisoft'ta ver etmişler küsküyü. Efendim yok biz bu bölüme kadar gay gay takılıyorduk. Ben şimdi neden karşı cinsle çocuk yapmak zorundayım? Neden oyunda Amsterdam'a yerleşip evlat edinemiyoruz vesaire diye Ubi'ye dayamışlar duyarı. Yüksek oranda erkeksi kadın sinirine maruz kalan Ubisoft bir açıklama yapıp oyuncuların tercihlerine saygı duymadığımız için özür dileriz. Bir yanlışlık olmuş. Biz dünyanın en gay firmasıyız diyerek geri adım atmış ve gay ulusundan özür dilemiş. Neyse ki haber uzayı her cinse, tercihe, marka, modele ve şekil şukule saygı gösteren üst düzey anlayışlı bir programda biz kimseyi karşımıza almıyoruz. Death Stranding ile ilgili konuşursam altı güçlü Japon erkeği anında beni ziyaret eder. Bu sözler ünlü oyuncu Mads Mikkelsen'e ait. Geçtiğimiz günlerde Reddit üzerinden bir soru cevap etkinliğine katılan Danimarkalı oyuncu aslında Polar adlı yeni filmi ve kariyeriyle ilgili sorulacak sorulara yanıt vermek için bu etkinliğe katılmıştı. Ancak ünlü oyuncuyu böyle fantastik ve esprili açıklama yapmaya iten şey gelen yüzlerce Death Stranding sorusu oldu. Mads Reis Death Stranding hakkında bize ne söyleyebilirsin şeklindeki Çok şey söyleyebilirim ancak söylersem anında altı güçlü Japon erkeği ziyaretime gelir diye yanıt verdi. Kojima Reis'in hafif seri katil ruhlu biri olduğunu zaten düşünüyordum. Bir gün bir haber çıksa Kojima seri katil çıktı. Meğer kurbanlarını evindeki saksılara gömüyormuş dense hiç şaşırmam. O yüzden Reis'in gizlilik anlaşmaları konusundaki bu katı tutumu da şaşırtmadı. Ama Mads Mikkelsen'in yorumu güldürdü. Kojima sen de çıkar artık şu a**ımın oyununu. S**eceğim sırrını da gizemini de atladım. Arap sabunu bol bulunca Katarlı oyuncu Steam'de en yüksek seviyeye gelmek için tam üç yüz bin dolar harcamış. Steam kullanıcı adı Stack olan Katar Kraliyet ailesi mensubu olduğu söylenen Arap oyuncu Steam'de dört bin otuz beşinci seviyeye gelebilmek için üç yüz bin doları karta, boka, püsüre gömmüş. üç yüz bin dolar. otuz iki kuruşluk kart satınca sevinen biz fakirlerin ancak G T A beşte sahip olacağı bu para birimi Katarlı muhterem kardeşimiz için pek bir şey ifade etmiyor olsa gerek. Hadi zenginsin anladık da la oğlum mal mısın? Steam seviyesi nedir ağzını kırayım? Bu nasıl vizyonsuzluktur? Hesabında dört bin yedi yüz kırk dört oyun bulunan Arap'ın altı bin beş yüze yakında rozeti bulunuyor. Her ne kadar malca gelse de Katarlı Arap kardeşimiz hayırlı bir iş de yapıyormuş. Belirli oyuncuların alındığı bir Steam grubunu yöneten Arap kardeşimiz burada çekiliş yapıp üyelere yeni oyun dağıtıyormuş. Yani sırf habercilik refleksinden arkadaş olarak ekledim, gruba girmeye falan çalıştım, mail attım ama kabul etmedi. iki bin on yedi yılının sonlarında Hawaii'de bulunan Pan-STARRS teleskobu tarafından keşfedilen oumuamua adı verilen gizemli gök cismi uzay gemisi olabilirmiş. Tarihte Güneş sisteminin içinden geçen ilk sistem dışı cisim olarak kayıtlara geçen oumuamua iki bin on yedide Güneş sistemimize girmiş, tuhaf ve sıra dışı bir yörünge çizerek Güneş sistemimizi terk edip gözden kaybolmuştu. Puro şeklindeki bu tuhaf cisim gök taşı olarak nitelendirilse de Harvard'lı Profesör Doktor Avi Loeb böyle olmadığını düşünüyor. Oumuamua'nın dünya dışı akıllı varlıklar tarafından keşif amaçlı gönderilen bir uzay gemisi olması ihtimalinden bahseden Loeb, üst düzey bilim adamları bu cismin tuhaf olduğunu kendileri de söylüyorlar ama bunu halka açıklamak konusunda endişeliler diyerek ortalığı karıştırdı. Oumuamua'nın zeki varlıklar tarafından yapılmış bir hafif yelkenli olduğunu düşünen Loeb, uzaylı tartışmalarını alevlendirdi. Yalnız geçtiğimiz sene de iyi uzaylı yaptı ha. Robotta ve uzaylıda adeta patlama yaşanıyor son yıllarda. Yaklaşık üç sene önce Japonya'da açılan dünyanın ilk robot oteli Henn na iki yüz kırk üç robot personelinin yarısını işten çıkardı. Çözdükleri sorunlardan çok daha fazla probleme neden oldukları söylenen devreli kardeşlerimiz işten çıkartılmış. Müşterilere bilgi verme konusunda sorun yaşayan robotlar şarj aletleri koltuklarının altına koyularak kapı dışarı edilmiş. Yerlerine yine insan çalışanlar işe alınmış. Ya resepsiyona dinozor robot koymak kimin fikriydi acaba? Asıl onu işten Çıkaraydınız. İlginç bir robot vakası da Los Angeles'ta yaşanmış. Akıllı araç bir robota çarparak ölümüne neden olmuş. Anlamsız bir şekilde yaya yolundan çıkıp araç yoluna giren şarjlıya Tesla marka otonom araç gömüvermiş. Devreliler arasında yaşanan bu ilk kaza tarihe geçmiş. Neyse ki bizim Mina'da henüz yürüyemiyor. Yoksa ülkemizde de benzer talihsiz olaylar yaşanma ihtimali yüksek. O oyundan haber geldi. Aslında gelmedi. Tamamen sinekten yağ çıkarma durumu. Benim haberime göre kim bu yakışıklı? Aa benmişim. Neyse, o oyun için tarih verilmese de minik bir ipucu verildi. Tavos'un yayınladığı iki bin on sekizin son geliştirici bloğunda o oyun için şu ifadelere yer verildi. Ve iki bin on sekiz için bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni yılda daha fazla blokla döneceğiz. Bir sonraki on Ocak'ta olmak üzere ve hala kesin olmamakla birlikte çıkış tarihimize çok yaklaştığımızdan bla bla. Gerçekten o oyunun çıkışına çok yaklaştık. Çıkmaz denen o oyun iki bin on dokuzda çıkacak. Çember iyice daraldı. O oyun gerçekten de iki bin on dokuzda çıkacak gibi. En azından erken erişime alacaklar. Sonra gelsin YouTube'da Bannerlord oynuyorum videoları, konuyla alakasızlarım. Ben zaten ezelden beridir o oyunu bekliyorum minvalindeki açıklamaları. O oyunu oynama videolarından paraları cukkalama hesapları, T-Wars'u yalamalar, prim yapmaya çalışmaları bilmem. Malum oyun geçtiğimiz haftada çıkmadı. Önümüzdeki hafta iki dikkat çeken yeni oyun çıkacak. Life is Strange ikinin Rules adlı ikinci bölümü P C, PlayStation dört ve Xbox One için yirmi dört Ocak'ta çıkacak. Ve asıl bomba yirmi beş Ocak'ta geliyor. Resident Evil iki Remake P C, PlayStation dört ve Xbox One için yirmi beş Ocak'ta çıkacak. Yıllar sonra Raccoon City'ye geri döneceğiz. Bir Twitch yayını yapılır aslında R ikiye. Son Twitch yayınımıza yaklaşık üç bin kişi gelmiş. Twitch T V serverları aşırı yoğunluktan çökmüştü. Teşekkürler.
Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı gün. Aynı gün de olmayabilir ama önümüzdeki hafta haber önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et dersiniz. Hadi ben kaçtım.